Efsane menemenimize hoş geldiniz. İşte malzemelerimiz. Görüyorsunuz. Ne kadar ufak doğranmış, ince doğranmış domateslerimiz. Salçamız. Şimdi birazdan kavuracağız. Biber ve soğanımızı da. Şimdi fırının altına yakabilir misiniz?
Evet, menemeni tabii sadece doğradı. Domatesi çıkart Öznur. Biber var mıydı Öznur?
Ya şu an tatil yerindeyiz. O yüzden şey yapamıyorum.
Soğan Öznur.
<laughs> Yerini bilmediğim için.
Tava Öznur. Aygazı yak Öznur.
Yerini bilmediğim için. Evet, şu an fırınımızda sorun yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz.
Hı?
Sen tut çekin, ben karıştıracağım çünkü.
Arabayı çekseydin önce azıcık.
Ya çekmedi de arabayı ya, sen de arabayı çeksen şunu olacak. Ya elindeki şeyi bırak hemen. Elindeki şeyi bırak.
Ama ben iş yapacağım.
Tamam, sonra yaparsın. Şunu çekelim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Önce. Neyi çekiyoruz şu anda?
Şu an kavuruyoruz, onu çekiyoruz şu an. Kavurma işlemi.
Allah.
Pembeleşene kadar kısık ateşte soğan ve biberimizi.
Pıtır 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 gözüm kör oldu. Ulan sen sabah sabah ne yapıyor bu?
Eyvah!
Ne yapıyor?
Eyvah!
Ne yapıyor bu?
<laughs> Menemen yapıyor.
Ama onun gibi yapmak istedim. Olmadı be Öznur. Vallahi yapamadım. Ama çok yumurta kırıyor. Ben bir tane ya bir kişi başı bir tane yumurta kırılır mı?
Kişi başı bir tane. 6 kişiyiz.
Menemene çok yumurta kırılmaz.
Anne menemen öyle yapılıyor artık şimdi. Öyle eskisi gibi şey değil.
Aa, bilmiyorum. Ben
Değişti mi?
Evet.
<laughs> Yeni trend.
domatesini o kız ablası kılıklı. Onun altı yanmıyor. O nasıl kızaracak?
Yanıyor altı, yanıyor.
Git işine be bir saat.
Anne yanıyor işte bak.
Çır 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 çır. Aç onu azıcık birazcık.
Nerede yanıyor? Bu mu açık?
O da çok şey.
Tabii aç azıcık. Öyle nedir ki? Sadece yumuşuyorlar.
Yok, bizim aygazdan biraz öyle. Açıkta aslında.
Her şeyi az yanıyor.
Hmm. Isıtıyor ama şey değil. Yapıyor. Alevi yok ama kendi kuvvetli.
Şimdi burada önemli olan, belki bunu kimse bilmiyor ama salçamızı katıyoruz içine. Evet. Biraz salça.
Biz sulu seviyoruz menemeni. Bunun için ne yapmamız lazım?
Sulu domatesden bir iki tane koyarsak sulu olur. Ve fazla da kaynatmazsak menemenimiz sulu olur efendim. Domates salçamızla halis mulis köy yapımı domates salçamız. Onu da kavuruyoruz. Bakın görüyorsunuz salça hemen saldı. Domates de bir yere işledi. Tepeden çek ya. Tepeden iyice yapıştır. Tepeden çek biraz. Tepeden diyorum. Hala uzaklaşıyorsun. Şimdi domateslerimizi atıyoruz. Şöyle bir tutam tuzumuzu attık. Birazdan yumurtalarımızı içine kıracağız. Bir 15 saniye falan sonra.
Biraz domatesler arasın. Karabiber atıyor musunuz?
En son. En son.
Başka eklediğiniz bir şeyler var mı?
En son üstüne bir dokunuş yapacağız. Ufak bir kaşar rendeleyeceğiz. Tat versin. Güzel yakışıyor menemenle çünkü.
Hı.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyoruz menemenimizi.
Tabii efendim.
Ben de kahvaltımı hazırlayabilseydim ne güzeldi.
2 dakika bekleyin efendim. Bekleyin, hazırlarsınız. Bekleyin.
Menemeni sıcak yemiş olurduk.
Bekleyin.
Çekim yapacağım diye.
Bekleyin. Hemen şimdi yumurtaları getiriyorum efendim arkadaşlar.
5 tane yetmez miydi?
Efendim lütfen müdahale etmeyin oradan. Şey yapacağız. Kararınca bakacağız şimdi yumurtamıza.
Müdahale etmiyorum. Ben fikir alışverişi yapmaya çalışıyorum. Niye bu kadar agresifsiniz?
Agresiften değil.
Hı? Evi batırmadan yaparsak. <laughs> Sonuçta temizleyecek olan benim çünkü.
Şu an konuşun konuşun. Yani. Gidiyor.
Ha, ben konuştuğum için oldu öyle mi?
Hazır. 2 dakika.
Konuşmasaydım olmayacaktı.
2 dakika sabredin.
Kenara vurmasanız bence de kırılır onlar. Tekrar bir tuz atmayı planlıyor musunuz?
Hayır. Belki atabiliriz. Önce bir şey yapalım. Bir karıştıralım. Harmanlayalım. Bakın görüyorsunuz şu an domates de suyunu saldı.
Hı hı.
Hemen hemen. Hafif sulu oldu. Bakın ne güzel. Şimdi buna son yumurtamızı kıracağız.
Bence yeterli yumurta.
Son yumurtamızı kıracağız şuna şimdi.
Yeterli yeterli.
Şu an son yumurtamızı kırıyoruz. Aa, evet. Harika. Harika oldu. Karabiber nerede acaba? Özde Hanım.
Sağ tarafınıza bakarsanız cam önüne.
Bakıyorum.
Bak, izleyicilerim bile gördü şu an karabiberi.
Enfes. Harika. Harika. Parmaklarını yiyeceğiz. Harika. Enfes. Hemen ateşimizi kısalım.
Kız.
Şunu.
Evet. Bingo.
Bunun en son safhasına geldiğimiz zaman hemen içine bir kaşar koyacağız. Bu kaşar ona bir tat verecek. Bir sihirli dokunuş yapacak. Kimin dokunuşu? Aşçının sihirli dokunuşu.
Lezzetli ellerinden.
Son defa tuzumuzu attık. Fazla tuz atmayalım. Tuz sussa tuzumuzu sonra ekleriz. Önemli olan yemeklerin çok tuzlu olması değil.
Tuzlu olması bence.
Çok tuzlu olduğu zaman tuzu alamazsınız yemekten. Az tuz yapacaksınız ki son tuzu ilave edin. Çok tuz yaptığınız zaman ne olur bu sefer? Yiyeceksiniz çok tuzlu, ay yemedim, yemek ziyan olacak. Bu olmaz.
Yo yo yo.
Hayır.
Benim için çok tuzlu da ziyan olmuyor.
Çok tuzlu. Tuz, her zaman tuz sonra ekilir. Bu birdir. Bunu Mehmet Şef'e de sorsanız aynı şey diyecek. Soner Şef'e de sorsanız aynı şey diyecek. Kararınca olur bu işler. Hemen kaşarımızı koyuyoruz.
Biz de zaten Mehmet ve Somer şeflerle büyüdüğümüz için
Üstüne sihirli dokunuşlarımızı. Sihirli dokunuşlarımızı. Hoppa.
salçamız halis mulis.
Köy salçası. Şu an bunu kullanmadık.
Yurdum.
Biz köy salçası kullandık.
Tamam, yurdumun salçası işte.
Biz bunu kullanmadık. Köy salçası kullandık.
Sanki biraz kalın mı kestiniz?
Efendim bu işlere müdahale şey yaparsınız. Göreceksiniz sonunda. Biraz sabredin. Olayların akışını.
Neden sinirli acaba?
Olayların akışına bırakın.
Okan Şef niye sinirli acaba?
Olayların akışına bırakın. Olayların akışına bırakın. Evet efendim, görüyorsunuz.
Buyurun alın.
İşte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaşarımızın son hali. Şimdi altını kapatıyoruz bunun. Kendi sıcaklığında bu efendim erime safhasına geçecek. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Tarif isteyenler varsa lütfen yorumlara belirtin. Yorumlarda hemen tariflerinizi yazalım. Like atmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kanalımıza lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.
Unutursanız küseriz, saçlarınızı keseriz.
Canlarım. Bak cancağızlar. Lütfen. Bir de cancıklar var. Hani izliyorlar. Abone olmuyorlar. Abone olun. Tamam.